C, E... Ya, hepi topu bir gün kaldı bu evde, bu kadar üzülmeyin.
Ama ona çok alışmıştık.
Hem o da bizi çok sevmişti.
Keşke sahibine vermeseydik, saklasaydık.
Aa, olur mu öyle şey? Şimdi siz kaybolsanız, bir aile sizi evine alsa, sonra anneniz babanız geldiğinde sizi geri vermeseler. Ne olur bir düşünün.
Ama o bir köpek.
Köpek değil.
Köpekler dünyanın en duygusal hayvanlarından biridir.
Biliyoruz. İnternette köpekler hakkında her şeyi okuduk.
O zaman köpekler sahiplerinden ayrılınca ne kadar üzüldüğünü de yazıyor herhalde o internet. Doğru söylüyorum ya. Ya tamam, siz onu çok sevdiğiniz ve onunla ilgilendiğiniz için o köpek de sizi çok sevmiş olabilir. Ama konuşabilseydi inanın bana sahibinin yanında olmak istediğini söylerdi.
Acaba sahibi onu görmemize, gezdirmemize izin verir mi?
Tabii verir, niye vermesin?
Niye güldün?
Hiç.
Allah senden razı olsun Safiye Hanım. Sayenizde Dudu ilk defa dibimden ayrılmıyor.
Sahi mi?
Elbette sahi. Sizi kıskanmasa böyle şatoda hayatta durmaz. Bakın bakın nasıl bakıyor bize. Bizi yalnız bırakmaya korktuğu nasıl da belli.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır? Özel değilse ben de öğrenebilir miyim?
Özel. Kusura bakma.
Hay Allah, eski kocamla çok sıkı fıkı oldunuz ama eski halinize dönünce görüşemeyeceksiniz.
O niyeymiş o?
Herhalde tanımadığım bir kadını şatoma sokmayacağım.
Sen sokmazsan ben onu görmeye giderim.
Aa, demek birbirinizi bu kadar sevdiniz.
Evet.
Evet.
Hem sen neden ikide bir de bunu soruyorsun Dudu? Bizi hiç yalnız bırakmıyorsun. Biraz çıkıp dolaşsana, kendi işine gücüne baksana.
Gitmeyeceğim işte, burada kalacağım, sana ne? Hem sen beni niye dışarı yollamak istiyorsun bakayım? Yoksa Safiş Hanım'la baş başa kalmak mı istiyorsun ha?
Olabilir, olabilir. Ben dul bir erkeğim. Hem bırak kulağımı canım, niye çekiyorsun kulağımı? Ay bırak kulağımı.
Sen çocuklarımın babasısın. Ayağını denk al. Bu yaştan sonra başka kadınlarla görüşmene müsaade edemem.
Bak sen, sen Umur'la görüşürken iyiydi.
Farkındaysan artık görüşmüyoruz.
Bana bir şey mi ima ediyorsun?
Hayır, ne ima edeceğim? <laughs>
Bilmem. Gözlerinde bir an bana geri dönmek istediğini gördüm de.
Ben döndüm.
Perihan teyze nihayet.
Ne oldu kız? Sanki beni yıllardır görmüyormuş gibi sevindin öyle. Bana bak, bir şey mi oldu?
Evet.
Gözünüz aydın Safiş Hanım. Perihan teyze döndü.
Ay çok şükür, nereden biliyorsunuz?
Sihirli küremden gördüm. Yoldalar. Buraya geliyorlar.
Kiminle?
Betüş'le.
İşte geri döndüm. Aman hoş geldin. Şu anda şatomda yardımına muhtaç bir fani var. Bir an önce işini gör de gitsin. Şatomda kalabalık etmeye başladı.
Çok ayıp, çok ayıp. İnsan misafirinden böyle nefret eder gibi bahseder mi hiç?
Aa, nefret falan etmiyorum. Hadi bir an önce şu sihirini yap da Safiş düzelsin. Evine dönsün bir an evvel.
Tabii ki döneceğim ama dönmeden önce size bir şey söylemek istiyorum Dudu Hanım.
Söyle bakalım.
Taci Bey çok iyi bir insan. Sandığınız gibi aramızda hiçbir şey olmadı. Biz sadece iki dost olduk. Sizleri hayatımın sonuna kadar göremeyecek olsam bile tek söyleyeceğim onun kıymetini bilmeniz. Çünkü sizi çok seviyor. Sizlere bir iyiliğim dokunduysa ne mutlu bana.
Düşündüğümüzden de fazlasını yaptınız.
Sağ olun.
<laughs>
Evet. Hazır mısınız Safiş Hanım? Sihiri bozduğum anda kendinizi eski evinizde, eski halinizde bulacaksınız.
Tamam, hazırım. Hoşça kalın.
Ay, hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kal arkadaşım.
Dediklerimi unutmayın Dudu Hanım.
Oh! Oh!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.